Değerli tarih gezgini dostları, bugün Bursa'dan katılımcı olarak gelen çok kıymetli kültür ve tarih e, meraklısı dostlarımızla birlikte Bursa'mızın en güzel rotalarından bir tanesi Muradiye Külliyesi'ni ve etrafını e, gezmeye başlayacağız. Evet sevgili dostlar, türbeye girer girmez belki de en çok dikkatimizi çeken şey hemen Sultan ikinci. Murat'ın naaşının e, gömüldüğü alanın çok mütevazı, çok sade olması. Düşününüz, bütün Osmanlı padişahları türbeleri içerisinde gördüğümüz o gösterişli sandukaların, ahşap e, sandukaların üzerinde çok zevkli puşideler, sanduka örtüleri bulunan yapıların burada olmadığını görüyoruz. Onun yerine direkt toprağın gökyüzüyle, dolayısıyla yağmurla buluşabildiği bir alanda Sultan ikinci. Murat'ın gömüldüğünü görüyoruz. Bu Sultan ikinci. Murat'ın kendi vasiyetidir. Sultan ikinci. Murat dünyanın geçiciliğini çok sevdiği oğlu Alaaddin vefat ettikten sonra öylesine iliklerine kadar hissetmiş ki hayatının belki de en güçlü olduğu dönemlerinde, kırklı yaşlarındayken vasiyetini bırakmış. Vasiyetinin çok dikkat çekici detayları vardır ve bu vasiyetini bıraktıktan sonra kısa bir süre sonra ahirete irtihal etmiş ve vasiyeti yerine getirilerek Sultan ikinci. Murat'ın mezarının üstü bir sandukayla kapatılmamıştır. Çünkü Sultan ikinci. Murat şöyle demiştir: benim mezarımı gömdüğünüz zaman Perşembe günü yola çıksın, Cuma günü gömün ve gömdüğünüz zaman ziri zemin etmeyip sünnet mucibince gömeler. Yani beni mezarımın altında bir kripta, mezar odası na gömerek değil, Peygamber Efendimizin sünnetine uygun olarak direkt toprakla buluşturarak gömsünler ve mezarımın üstünü kapatmasınlar. Allah'ın rahmeti yağmur yağdığı zaman direkt üzerime dökülsün diye vasiyet etmiştir. Bu sebeple de dikkat ederseniz Sultan ikinci. Murat'ın türbesinin orta kısmı açıktır kubbesinin. Bakınız tam şuradan yukarıya doğru baktığımız zaman kubbenin içindeki e, boşluk yağmur yağdığı zaman Sultan ikinci. Murat'ın toprağının üstüne düşebilmesi içindir. Bir yağmurlu vakitte denk gelecek olursanız dikkat ediniz, tam şuradaki e, toprağa yukarıdan damlaların döküldüğünü seyredebilirsiniz.
Sultan ikinci. Murat e, bu vasiyetini vermiş. Vasiyetinin hem Arapçası hem Türkçesi günümüze ulaşmıştır. Mekke'ye, Kudüs'e florinler, hediyeler göndermiş. Yüzüğünü çıkartmış yakuttan. Alın demiş, bunu bozdurun ve ben öldüğüm zaman bu değerli taş yüzükten elde edilen e, parayla etrafımdaki galeride oturacak olan hafızlar benim için Kur'an okusunlar. Hani hafızların ücretini ben bu e, değerli görünen ama fani, değersiz olan mal ile karşılamak istiyorum demiş. E, ve dikkat ederseniz türbe iç içe geçmiş iki tane kare planlı alandan oluşur. Şu orta kısım bir baldaken formdadır. Yani sütunlarla yükseltilmiş ama etrafı açıktır. İkinci kısım ise e, dikkat edin, ikinci kare daha geniştir ve bu karede e, üstü kapalı olan kısımlarda hafızlar oturup Kur'an okuyabilmişlerdir. E, bu e, Sultan ikinci. Murat'ın vasiyetine uygun olarak yapılmış. Çünkü çar divar olsun, dört duvar olsun ama üstü açık olsun dediği için mimari tasarımı yapılırken Sultan ikinci. Murat'ın vasiyeti olabildiğince yerine getirilmiştir. Ve etrafımızda gördüğünüz gibi hafızların Kur'an okuyabilecekleri bir alanlar vardır. Tabii ki Yahya Kemal'in söylediği gibi bizim mimarimizi musiki ile birlikte düşünmezseniz kuru bir mimaridir. Musiki ile kastettiği şudur. Bir zamanlar hemen şu anda bizim ayakkabılarımızla girdiğimiz bu alanda halılar vardı. Sıcak bir ortam vardı. Sürekli Kur'an okuyan hafızlar vardı. Ve o yüzden Yahya Kemal bunun farkındadır. Şöyle diyor. Bizim mimarimizi işte o Kur'an okunurken ortaya çıkan ve atmosferi dolduran Kur'an musikisi ile birlikte düşünmezseniz kuru bir mimari görürsünüz der. İşte Sultan ikinci. Murat'ın kendi vasiyetine uygun olarak da bir zamanlar hemen bu bizim dolaştığımız alanda Kur'an-ı Kerimler okunduğunu, halılar olduğunu, insanların oturup bir süreliğine tefekkür edebildiklerini görebilirsiniz. Sultan ikinci. Murat ilginçtir. Savaş meydanlarının büyük komutanı olmakla birlikte işret meclislerinin de çok zevkli padişahıdır. Kendisi eğlenmeyi çok sever. Sultan ikinci. Murat'ın babası Osmanlı padişah türbelerinin en zevklisine sahip iken, en şaşalısına sahip iken İstanbul'daki türbelerden bile daha zengin, üzeri bile tamamen çinilik, çiniyle kaplı bir sanduka, hatırlayınız şu türbeden, bu kadar zevkli bir tasarıma sahip iken oğlu da Osmanlı padişah türbelerinin en sadesine sahiptir. Bunun kendi özel vasiyeti olduğunu söylemiştik. Sultan ikinci. Murat kendisi bu şekilde e, vasiyet eder. Türbesi bu kadar sade olur.
Eski Türk geleneklerine uygun olarak bizim mezarlarımızda türbeler yapılırken padişahın bir ziyaretgah olan, ziyaret edilen sandukası bulunurdu. Fakat onun altında bir odaya gömülürdü. Fakat Sultan ikinci. Murat bunu istemez. Der ki benim mezarımı zir zemin etmeyin. Yani zir zemin yer altı demektir. Yerin altına ayrı bir odada gömmeyin. Direkt toprakla benim bedenimi buluşturun demiş. Toprakla barışmak istediğini göstermiş bu vasiyetinde Sultan ikinci. Murat. Sultan ikinci. Murat bin dört yüz elli bir yılında vefat ettiğinde kendi yetiştirdiği oğlu ki Sultan ikinci. Murat'ın Fatih Sultan Mehmet gibi bir karakterin ortaya çıkmasında ne kadar etkili olabildiğini vasiyetnamesinden görebilirsiniz. Oğluna Fatih Sultan Mehmet'e tavsiyeleri o dönemin batılı bazı seyyahlarınca not edilmiştir. Günümüze kadar ulaşmıştır. Kitap olarak da basıldı, bulabilirsiniz. Sultan ikinci. Murat'ın vasiyetlerinde oğlu Fatih Sultan Mehmet'e verdiği tavsiyeler hakikaten çok e, akıl dolu tavsiyelerdir. Fatih Sultan Mehmet'in yetişmesinde Sultan ikinci. Murat'ın rolü kesinlikle küçümsenemez. Ne yazık ki Fatih Sultan Mehmet'le alakalı yapılmış olan bazı dizilerde, filmlerde ikinci. Murat karanlık bir karakter gibi gösterilir. Bakarsınız Sultan ikinci. Murat İstanbul'un fethine karşı gibi gösterilir. Halbuki bin dört yüz yirmi iki yılında e, bizzat İstanbul'u kuşatmış, toplarla dövmüştür ikinci. Murat. Fethe karşı biri asla değildir. İkincisi Sultan ikinci. Murat'ı Fatih Sultan Mehmet'le arası soğuk olan biri gibi görürsünüz. Bununla ilgili hiçbir tarihi kayıt yoktur. Aralarının soğuk olduğuna dair hiçbir karine yoktur. E, fakat bu genellikle şundan dolayı oluşmuş bir intiba. Neyden dolayı? Fatih Sultan Mehmet'in ağabeyi Alaaddin Bey, Sultan ikinci. Murat'ın çok sevdiği bir oğluydu. Bakınız hemen yan tarafımızda kapalı olan türbe Alaaddin Bey'in türbesidir. Bu türbenin İçinde bulunan Alaaddin Bey, Sultan ikinci. Murat'ın bizzat eğitimiyle kendisinin ilgilendiği, çok sevdiği büyük oğluydu. Ve Alaaddin Bey'in attan düşerek vefat etmiş olmasını Sultan ikinci. Murat hiç hazmedemedi, kabullenemedi. Uzun yıllar süren yas tuttu. Ee, oğlunun ölümüne o kadar çok üzüldü ki vasiyetinde şöyle dedi: ben öldüğüm zaman beni oğlum Alaaddin'in yakınına gömün. Fakat etrafımda oğullarımdan hiç kimse olmasın. Yani Alaaddin'in yakınında olayım ama etrafımda hiçbir oğlum olmasın. İşte bu gibi işaretler acaba Fatih'le arası soğuk muydu gibi şeylere, soru işaretlerine sebep olmuş olsa da Fatih Sultan Mehmet'le dediğim gibi bu şekilde aralarının kötü olduğuna, soğuk olduğuna dair hiçbir e, karine yok. Sultan ikinci. Murat şunu yapmak istiyor. Bir Kur'an ayetidir. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün ne oğullar ne çocuklar Ne de mallar hiçbir şeye fayda vermez. Ancak selim bir kalp ile gelenler müstesna. Kalbi selim ile gelenler öte dünyada umduklarını bulurlar. Öte dünyada selim kalpleri, temiz kalpleri onların karşılığı olur. Sözünü hatırlatmak istercesine, ayetine vurgu yapmak istercesine benun yani oğullar bakın etrafında yok. Öte dünyaya oğullarınızı götüremiyorsunuz. Ee, eski insanların yaşadığı dönemde oğul demek her şey demekti. Ev işinde yardımcı oluyor, e, tarlayı, bahçeyi ekiyor. Hani bu sebeple oğulları biraz öne çıkardıklarını görüyoruz. E, fakat öte dünyaya bu çok kıymet verdikleri oğullarını da götüremiyorlardı. İşte Kur'an ayetine işaret ederek Sultan ikinci. Murat vasiyetini bu şekilde e, bırakmış. Bugünkü türbesine bakacak olursak, biz tarihi kayıtlarda etrafımızın, türbesinin içinin bazen nakışlarla bezeli olduğuna işaret eden bazı onarım e, detaylarını görebiliyoruz. Fakat yine de içi sade bir türbedir. Ama içeriye girerken türbenin saçak kısmı, kapı saçağı öylesine zevkli bir tasarıma sahiptir ki ahşap işçiliğinin, ahşap saçakların en güzel örneklerinden bir tanesidir. Hendesi, geometrik motifler, kabaralar müthiş bir şekilde şimdi geçerken dikkatimizi çekecek. Burada verilen mesaj şu olmuştur. Padişahımızın isteğiyle türbeyi bu kadar sakin, sade yaptık. Fakat isteseydik çok daha zevkli bir tasarım yapabilirdik onun için. Mesajını vermişler adeta. Ve işte e, şu anda türbenin içerisinde gördüğümüz şu e, tasarım, pencerelerin üzerinde gördüğümüz bu kalem işi motifler on dokuzuncu yüzyıla aittir. Zaten hemen kapının üstünde bin iki yüz yetmiş dört tarihini e, görebilirsiniz. Bu on dokuzuncu yüzyılın ortalarına tekabül eden bir tarihtir. Yapılan bir onarımı bize hatırlatır. Fakat öncesinde biraz daha farklı nakışlarla, biraz daha renkli nakışlarla bezeli olduğunu düşünebilirsiniz. Bunun izlerini mihrapta görebilirsiniz. Onun haricinde iç kısmı tamamıyla on dokuzuncu yüzyılın tarzına uygun olarak yenilenmiştir. Evet, Sultan ikinci. Murat, Muradiye Külliyesi'nin de banisi olarak Bursa'mızın en önemli simalarından bir tanesidir. Onun ruhuna Fatihalarımızı okuyarak çıkmış olalım. Ruhu için El Fatiha. Evet sevgili dostlar, şimdi gireceğimiz türbe de Muradiye türbeleri içerisinde en zevkli tasarıma sahip olanı. Cem Sultan Türbesi'ni şimdi göreceğiz. Cem Sultan Türbesi dediğime bakmayın. Burası aslında Fatih Sultan Mehmet'in çok sevdiği oğlu Şehzade Mustafa için tasarlanmış bir türbeydi. Şehzade Mustafa, Fatih Sultan Mehmet'in üç oğlundan bir tanesi. Bakınız, Fatih Sultan Mehmet Fatih'in düşüncesini de görebiliyorsunuz. Bir oğluna peygamberimizin adını vermiş Mustafa. Bir oğluna eski İran geleneğinin meşhur efsanevi e, kralı olan Cem adını vermiş. Cem Sultan, o da burada. Bir oğluna da Yıldırım Bayezid'in isminden mülhem, o da eski Türk e, geleneğini hatırlatıyor. Bayezid adını vermiş. Tahta geçen oğlu da bu. Yani Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Kaiser unvanını da kullanmış. Böylelikle Arapların sultanlık geleneğini, Türklerin kağanlık, hakanlık geleneğini, İranların padişahlık geleneğini, İstanbul'un yani Roma'nın da Kaiserlik unvanını üstünde toplamaya çalışmış bir padişah. Oğullarının isimlerini seçişinden de bunu hatırlayabilirsiniz. İşte burada iki tane oğlu var Fatih Sultan Mehmet'in. Bunlardan bir tanesi bu türbeye adını veren Cem Sultan, diğeri de Şehzade Mustafa. Bu türbenin içine girdiğimiz zaman, tavana baktığımız zaman kubbenin içerisinde Sultan Mustafa Rahimehullah ifadelerini şimdi göreceğiz. Yani Allah ona rahmet etsin, Sultan Mustafa'nın mezarıdır bu. Yani türbe Fatih'in oğlu Şehzade Mustafa için yapılmış. Ancak Şehzade Mustafa'dan yirmi yıl sonra buraya gönderilen Cem Sultan vefat edince, buraya gömülünce kendisi o kadar meşhur bir Osmanlı şehzadesiydi ki onun adıyla da bu türbe anılmaya başladı. Şehzade Mustafa niçin önemliydi? Aynı şekilde Şehzade Cem niçin önemli şehzadelerdir? Bunları tanımak için gelin hikayelerine şimdi içeride yakından bakalım. Kıymetli misafirler, şu anda içinde bulunduğumuz türbe, dikkat ederseniz tabandan tavana kadar hiçbir yer boş bırakılmayacak şekilde hem Çini işçiliğinin enfes örnekleri, e, turkuaz renkli çiniler şöyle iki buçuk metre yüksekliğe kadar. E, üzerleri de altın varakla kaplı. Dikkat ediniz, bütün çinilerin üzerinde altın varak kaplamasını görebilirsiniz. E, bunlar da altın varakla kaplanırken özellikle ortalarındaki madalyon çok güzel bir tasarımla kaplanmış ve belli bir yüksekliğe kadar çiniler, çinilerden sonra kalem işleri, bazı noktalarda dikkat edin kabartmalı malakari şeklinde süslemeler, özellikle şu selvi motiflerinde bir kavanozun, bir kasenin içerisinden çıkan selvi motiflerinde bu kabaralar oldukça hoştur. Dikkat etmenizi rica edeyim. Ve selvilerin ortasında camlarda çok ince revzenler, vitraylar, renkli cam süslemeleri. Biraz daha yukarıya çıkalım. Köşelerde Dikkat ediniz, badem adı verilen üçgen prizmalar, bunlar sesin de çok güzel yankı yapmasını sağlıyor. Yani bu neyi sağlıyor? Bakınız, ses ağzımdan çıktıktan sonra iki üç saniye daha havada asılı kalıyor. Bu özellikle türbenin içinde aşır okunduğu zaman, yani Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman bütün bir atmosferi sarmasını sağlıyordu. O musikinin bütün bir e, yapının içinde atmosferi sarmasını sağlıyordu. İşte bu üçgen prizmalar e, bu işlevi görmüş. Onların üstünde bir sıra kartuş, e, bu kartuşta Ayetel Kürsi yazılmış. Ayetel Kürsi'nin üzerinde şöyle tam kubbenin içine bakarsak e, itibari bir çember var. Yani itibari çember bir çember olduğunu e, düşününüz. Bu çemberde siyah olan, siyah zemin üzerinde yine ka-, e, malakari kabartma kısımlarda Rahimehullah yazıyor. Onun biraz daha kubbenin tam ortasındaki açıklığa yakın olan kısmında yine siyah zemin üzerine beyaz yazıyla da Sultan Mustafa yazıyor. O da yine bir itibari çember düşününüz. O çemberin içindeki kartuşlarda tek tek yerleştirilmiş. Yani bu türbenin kendisi adına yaptırıldığı kişi kimdir? Bakınız hemen yan tarafımda gördüğünüz Şehzade Mustafa'dır. Fatih Sultan Mehmet'in oğludur. İlk o bin dört yüz yetmiş dört yılında vefat etmiş. bin dört yüz yetmiş dört yılında nasıl vefat ettiğini, vefat ettiği zaman etrafının nasıl büyük bir üzüntüyle bunu karşıladığını bize Angiolello anlatıyor. Bu Angiolello Fatih Sultan Mehmet'in de yanında bulunmuş bir İtalyan. Bir zamanlar Şehzade Mustafa'nın yanında onun yardımcısı olarak görev yapmış. Bu sebeple de hatıratında hep Şehzade Mustafa'yı bize anlatır. Fatih'in İç Oğlanı anlatıyor adıyla da kitaplaştırıldı. Türkçe'de de bulabiliyoruz. İşte Angiolello'nun aktarımıyla Şehzade Mustafa'nın o zamanki ölümü büyük bir yasa sebep oldu. Fatih Sultan Mehmet'in sırf bu ölümden dolayı çok sevdiği Sadrazam Mahmut Paşa ile bile arası açıldı. Çünkü Mahmut Paşa Şehzade Mustafa'yı sevmezdi. Bir rivayete göre de o öldürtmüştü. Sebepleri uzun. Burada anlatamayacağım kadar şimdi detaylı. Bu sebeple Şehzade Mustafa'nın ölümü Fatih Sultan Mehmet'i çok etkileyen olaylardan biri olmuştur. bin dört yüz yetmiş dörtte o ölmüştür. Ama diğer bir oğlunun ölümünü Fatih görmedi. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz seksen bir yılındaki vefatından sonra iki tane oğlu Beyazıt ve Cem savaşa tutuştular. Normalde Beyazıt ağabey, büyük kardeş. Tahta çıkmaya ilk namzet o. Fakat Fatih Sultan Mehmet kendisini biraz daha çok benzeyen Cem'i tahta geçirmek istiyordu. Nereden biliyoruz? Karamani Mehmet Paşa kanunnamelerini yazdırırken bir cümle de taraftarı olduğu Cem'in Fatih'ten sonra tahta geçebilmesi için ekletmişti oraya. Benden sonra oğlum Cem falanca yerlere e, gele. Bu sebeple Fatih'ten sonra e, ikinci Bayezid dönemin askerlerince desteklendi. Çünkü askerler Fatih Sultan Mehmet'ten yine burada anlatamayacağım bazı sebeplerden dolayı hoşnut değildiler. Bu sebeple ikinci Bayezid gibi biraz daha sakin meşrepli, askeri de çok yormayacak bir padişahı tercih etti askerler. Bu sebeple Cem Sultan'la Sultan Bayezid, dikkat ediniz, Osmanlı geleneğinde erkeklerin adı anılırken önce Sultan denir, sonra adı gelir. İşte Sultan Mehmet, Sultan Süleyman. Kadınların adı anılırken ise önce kadının ismi gelir, sonra Sultan eklenir. Ee, Hatice Sultan, Fatma Sultan, Leyla Sultan. Şimdi bu e, dikkat ederseniz kurala aykırı biri var. Kim o? Cem Sultan. Cem Sultan'a öncelikle Sultan denmesinin sebebi ne? Normalde şehzadelere hiçbir zaman sultan denmezdi. Ama aklınızda tutun, unutmayın. Şehzadelere yaşadıkları sürede sultan demek, meşru sultanı tanımamak olup ona bir rakip göstermek olduğu için yasaktı ve ölümüne sebep olurdu. Yani bir şehzade kendisine sultan derse ya da dedirttirirse o şehzadenin sonu olurdu. Fakat öldükten sonra artık padişaha, padişahın tahtına aday olamayacakları için hepsinin türbesinde adları sultan olarak geçer. Mesela Sultan Mustafa burada geçti değil mi? Hayatında hiç sultan denemedi kendisine ama artık öldükten sonra o öldüğü yerin sultanı, bu şekilde anılmasında bir mahsur yok. Diğerlerinde de göreceğiz. Sultan Mahmud Han aleyhi rahmeti vel gufran yazar. Şimdi göreceğimiz Şehzade Türbesi'nde. İşte Cem Sultan'ın da sultan olarak anılması sanki biraz da muarızlarınca şey gibidir. Kasıtlı bir kullanım yerleştirilmiş gibidir. Normalde erkekler için önce sultan, sonra isim gelir. Cem Sultan, babası Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz seksen bir yılındaki ölümünden sonra etrafındaki yaranıyla birlikte, kendisini sevenlerle birlikte tahtın kendi hakkı olduğunu düşündü ve abisinin sultanlığını tanımadı. Çünkü babası da kendisine işaret etmişti benden sonra tahta geçsin diye. Bunun üzerine büyük bir savaş başladı. Cem'le Beyazıt'ın savaşı. Bu savaş sadece cismani alemde değil, aynı zamanda sanatta, edebiyatta da vardı. Birbirlerine şiirler yazarak Cem ile Bayezid, her ikisi de eğitimli şehzadeler. Yazdıkları şiirlerde de bu görülebiliyor. Tahtın hangisine daha layık olduğunu şiirlerinde göstermeye çalıştılar adeta. Ve en sonunda Cem Sultan'la ağabeyi Yenişehir Ovası'nda yaptıkları bir savaştan sonra Cem mağlup olunca Osmanlı topraklarını terk etti. Bir süre nereye sığındı? Rodos şövalyelerine sığındı. Uzunca bir hayat hikayesi vardır. Sonra Avrupa'ya gitti, Papalığa gitti, bir süre Roma'da bulundu, Napoli'de bulundu ve bin dört yüz seksen iki yılından bin dört yüz doksan beş yılına kadar on üç sene boyunca sürgün hayatı yaşadıktan sonra bu esnada Papa ile görüşmüş, İtalyanca konuşmuş. Papa kendisine Hristiyan olursan sana burada çok güzel imkanlar veririz demiş. O asla dinimden dönmem demiş. Ee, çok ilginç diyaloglar yaşamış. Aşk efsanelerine konu olmuş. Avrupa'da Cem Sultan'ın öyle bir karizması varmış ki e, gittiği kalelerde, şatolarda e, en önemli konuk olarak ağırlanırmış. Prens Zizim adıyla bilinir. Kendi adına Avrupa'da romanlar dahi yazılmıştır Cem Sultan adına. Fakat e, pek çok aşk efsanesine dahi konu olmuş olan Cem Sultan en sonunda e, bizzat Osmanlı'dan gönderilen e, heyetlerce zehirlenerek öldürülür. Bir rivayete göre e, bizim Bursa'da metfun bulunan, İstanbul'da da bir semte adını vermiş olan Koca Mustafa Paşa bir gün Cem Sultan'ı tıraş etmek için gittiğinde e, onu zehirleyerek öldürmüştür. Bu meşhur bir anlatıdır fakat kesin değildir, kesinliği yoktur. Bir rivayete göre de Sultan ikinci. Beyazıt'la anlaşmaya varan Papalık tarafından zehirlenerek öldürülmüştür. Her halükarda bin dört yüz doksan beş yılında vefat etmiş olan bu şehzade daha sonra bin dört yüz doksan dokuz yılında vefatından dört yıl kadar sonra burada gömülmüştür. Cem Sultan'ın mezarı da kriptalı mezardır. Çünkü burada yapılan restorasyonda altına bir odanın olduğu fark edildi. Yani şu anda gördüğümüz bu mermer kaidenin altında bir oda var. Cem Sultan da işte bu odada medfun bulunuyor. Çok güzel bir detay türbenin içinden göstereyim tanıtımımı bitirmeden. Bakınız, burası mevtaların, ölülerin olduğu bir yer olduğu için Allah'ın Hay ismine özellikle vurgu vardır. Nerede? Pek çok yerde var Allah'ın Hay isminin geçtiği yer. Mesela Huvel hayyu la ilahe illahu. O daima canlı diri olandır. Ondan başka ilah yoktur ifadeleri var. Ama özellikle bu türbede en dikkat çekici mesaj. Şuradaki yazıların hiçbiri rastgele yazılmıyor. Mesela bakın şu köşelerdeki mavi renkli madalyonlara bakın. Bunlarda hangi ayet yazıyor biliyor musunuz?
Kulillahümme malikel mülk tu'til mülke men teşâ'u yazıyor. Anlamı şu. Ey mülkün maliki olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin. Burada mülkü saltanat olarak düşünün. Ey mülkün maliki olan Allah'ım, burada saltanata namzet olarak yaşamış olan bir sürü şehzade vardı. Fakat onlara nasip olmadı. Mülk böyledir. Sen dilediğine onu verirsin. İşte ayetlerde, ayetlerden özellikle bunların seçilmiş olması kanaatimce tesadüfi değil. Yine yukarıdaki kuşaktan sarkan sarı renk zemin üzerine yeşil yazıyla hangi yazılar var? Kufi olarak Bismillahirrahmanirrahim yazıları var. Bunlar da çok güzel bir şekilde bir kandil gibi sarkmış. Yani burada görüntü kandil görüntüsü. Yukarıdan sarkan kandiller. Ama bir şey dikkatimizi çekiyor dediğim gibi. Şöyle en tabandan başlıyor, tavana kadar hiçbir yer boş bırakılmayacak şekilde muazzam güzellikte bir sanatla, kalem işleriyle bu türbe süslenmiştir. Bakın hepsinde de farklı desenler. Mesela şurada gördüğümüz çinilerin dikkat ederseniz ortasındaki desenler bile hepsinde aynı değil. Bazılarında mesela bakın şurada altı köşeli yıldız görürsünüz. Karşıdakinde daha farklı. Farklı tasarımlarla çiniler de çok zevkli bir şekilde yapılmış. Çinilerin bittiği yerde üstte dairevi olarak kırmızı bir yuvarlak, içinde beyaz yazıyla Elhamdülillah yazılmış. Bu hepsinde aynıdır. Bakın şuradaki kırmızı yazı dairevi, içinde beyaz yazılar Elhamdülillah yazılarıdır. Bunlar da hakikaten çok hoş tasarımlardır. Evet, burada söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi devam edelim.